Kur'an-ı Kerim'de belirtilen Adem soyu, hep bizde yanlış bir algı var. Adem ilk insan. Ondan önce insan yokmuş gibi düşünülüyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim bunun böyle olmadığını birçok ayette söylüyor. Yani sizden önce, Adem'den önce nice ins ve cin kavimlerini helak ettik, sizden çok daha yüksek teknolojileri varken diyor. Şimdi bu yok ettikleri kavimler kim? Bu kavimler neredeydi? Kimlerdi? Bunların hiç mi kalıntısı kalmadı diye baktığımız zaman Mısır'daki piramitlerden, Bosna'daki piramitlerden, sonra dünyanın birçok yerinde işte Beyaz Türk, Şian'daki Türk piramitlerinden, işte Göbekli Tepesi'nden birçok yer var. Arkeolojik ve klasik tarihin sistemine tam ters düşen, asla açıklanmayası mümkün olmayan, yani bu sistemin dışında başka bir sistem var. Bu artık ispat oldu. Ama kimse bunun ne olduğunu bilmiyor. Çünkü bildiğimiz şeyleri değiştirmenin vakti geldi.